Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bloxburg'a sıfırdan başlıyoruz. Arda da yeni aldı şimdi. Ben de yeni hesabımdan girdim. Ee, ilk evden başlayacağız. Free olandan. Çünkü diğerleri paramız yetmez. Zaten bu evleri hiç kimse almıyor. Gerek de yok almaya.
Ben free ev var, select diyorum değil mi?
Aynen, free'yi select diyorsun kanka. İst- e- evinin ismini giriyorsun. Ne olsun evimiz? Ee,
Hı. Roblox. Roblox.
tabii ki de. Evet, Roblox evimiz. Ben normalde bu oyunu dev ya bayağı bitirdim. Bayağı yani oynuyor oynuyor artık alınacak bir şey kalmadı. Ve o yüzden madem sıfırdan başlıyoruz, yeni hesaptan gireyim dedim.
Aha.
Aha. Lan. Aa, Bloxburg adamı.
Kim lan?
Merhaba Bloxburg adamı. Bloxburg'a hoş geldin. Me- sadece merhaba Tom.
Oh.
Merhaba. Ee, tanıştığıma memnun oldum. Problem yok.
Nice to meet you.
Vıttır vıttır. Hmm. Yani burada ne yapabilirim falan filan diye soruyorsun, oradan konuşuyorsun.
Please bana köylü.
Oyun anlatıyor sana, gerek yok. Evet, ilk evimiz.
Goodbye. E şimdi ne yapacağız kanka bunu?
Kanka evine bir gir. Ne, neler yapabildiğine bir bak. Evinde. Işıkları açıp kapatabiliyorsun.
Arabaya falan binip gezebiliyor muyuz?
Evet ama araba satın alman lazım. En ucuz araba yirmi beş bindi sanırım. Ama başka arabalar da var. Bisiklet falan. Evet. Evimiz bu abi. Fakir evi.
Yok araba mı?
Şuradan bir pizza alalım. altı dolar. Hay ananı avradını. <laughs> Yiyeyim bari.
Oha. Ne kadar paramız var? İyi varmış eyvallah.
iki bin beş yüze. iki bin altı yüze mi ne başlıyoruz? Tamam, şu pizza dilimini şuraya bırakalım.
Sit.
Bir elimizi yıkayalım şöyle.
Ha, oturdum.
Oh.
Hı.
Ee, iyi güzel de ben şu ayarlardan şunu bir kapatmak istiyorum. Nerede o? Şunu bir kapatayım ben. Kapandı mı? Kapandı. Güzel.
Biraz kitap okuyalım hadi.
Tamam. Evet. Evimiz bu abi.
Aa, yeni geldi kanka.
Çok fakir evinden başladık.
Yeni skill geldi. Kitap okudum. Kep işareti geldi.
Evet kanka, e, bir sürü skill var.
Hmm, artık eğitimli bir gencim.
Onları arttırabiliyorsun. Şuradan dur. Alt kısımda.
Burada kıyafetler var. Giyebiliyor muyuz? Hı.
Kıyafetin üstünü değiştirebiliyorsun, evet. Şimdi abi.
Wow.
Fakir evimizdeyiz ama para kazanmamız lazım. İlk öncelikle.
Nasıl yapacağız?
Kanka bak, ev işareti var ya sağ altta. Ona tıkla.
Hı.
Ee, orada ne hangi işi olmak istiyorsan basıyorsun.
Miner.
Kasiyer var. Kasiyerden başlayayım abi. A yüz birlikten. <laughs> A yüz bir kasiyerinden başlayayım.
Ben de kasiyer olacağım.
Kanka bir meslekte ne kadar ilerleyip level atlarsan o kadar para kazanıyorsun. Aynı Southwest Florida'daki gibi.
Peki başka mesleklerde yapabiliyor muyuz? Yeni meslekler açılıyor mu?
Başka mesleklerde yaparsın istersen. Ha, ben de geldim yanına.
Ee, bir bu, bir bu, don.
Merhaba kardeş.
Sen o musun kanka Alper T?
Ha.
Ya, tamam.
Alper T R oyundayım kanka ben. <laughs> Çok tatlı oldu bu arada avatarım.
Şu,
Gözünü falan kırpıyor benim avatar.
ya.
Al şunu bakayım.
Ee, şu.
Tamam, bu nasıl avatar oğlum ya? <laughs> Tiplere gel.
Hmm. <laughs>
Sakallı kadın falan oluyor bazen kanka. <laughs> Oğlum herkes bu kadar fakir ki. Al bakayım. Lan.
Paralel evrende Amerika.
<laughs> dokuz dolar lan. Nasıl dokuz dolar alabilir?
Oha.
altı dolara pizza dilimi yedim, dilimi. <laughs> Ama çok hızlı para kazanıyorum. Bir siparişe dokuz dolar kazanıyorsun kanka.
What? Nasıl yanlış lan?
Do- doğru olmayınca bırakıp gidiyorlar değil mi?
Evet.
Yanlış sipariş vermişsin <laughs> deyip.
Şu, bir de şu. Buyur abi. Delicious.
Aha ben ben şey oldum.
De ye.
Seviye atladım ben.
Bu bu. Ben de atladım.
Artık daha fazla para geliyor. Bakalım bir siparişe ne kadar gelecek. doksan dört dolar kazanmışım toplam. He. sekiz, sekiz geldi.
Bir bu bir bu.
dokuz geliyordu eskiden sanki ama.
Bu.
yüz on bir şu an mesela, hop. Rastgele veriyor herhalde ya da sekiz verdi, bilmiyorum. Ee, sen şunu al.
Abicim sen ne istiyorsun? Bir bu bir bu. Doymuyorlar oğlum. Aynı kişi bir daha geliyor.
<laughs> Sakallı kadın oğlum.
Bu bu. Delicious. Yani e- aynı evde yaşayabiliyor muyuz?
Roleplay falan yapabiliyoruz, evet. Oyunun amacı o zaten. Aynı evde de yaşayabiliyoruz. Ama evin bir sahibi oluyor illaki. Ben bir seviye daha atladım. Biraz daha çalışayım, bırakacağım iş. Ben bıraktım işi. Birisi kapımı tıklatmış. Şu arabacıya bir gideceğim kanka. Araba alabiliyor muyuz bir bakayım. Bir de şunu da bir.
E benim hala iki bin altı yüz dolarım gözüküyor kanka.
Kanka işten çıkman lazım. End shift diyeceğim. Ya da ya da ı, iş yerinden uzaklaşınca işten çıkıyor kanka.
Hungry. O zaman dışarı çıkıyorum.
Aynen. Şu Mike Motors diye bir yer var. Oraya gidiyorum ben şu an. Araba alabilecek miyim?
Oo, iki yüz kırk üç dolar verdi.
Kardeş şu motor kaç kaç lira? Oha, on iki bin dolar diyor. Oğlum bizim kırk fırın ekmek yememiz lazım bir araba alabilmemiz için. Şimdilik alamayız hiçbir şey.
Daha fazla. Aa, kız kuryelik yapıyor kanka.
Evet, kuryelik de yapabilirsin bu arada. Bir sürü meslek var oğlum.
Yapabiliyor muyuz?
Evet, temizlikçilik var. Yanında kuaförlük var.
Ben de istiyorum. Bekle, ben de bekle. Nasıl yapabiliyorum peki? O daha fazla para veriyordur la.
Yani öyle ama hangisine ne kadar level atlarsa ona göre. Gel yanıma. Arkandayım.
Neredesin dışarı?
Ya oğlum giydiği tişörte bak. <laughs> Gel.
<laughs>
Aa, saç.
Aykut Elmas'ın bir tane şeyi var ya. Ay şekerim çok güzel olmuş diye.
<laughs>
<laughs>
Ben kelim abi.
E nasıl başlayacağız biz bu mesleğe? Sen başladın mı şu an?
Hayır.
Abi başlamışsın.
Bakayım.
Lan bu tip ne oğlum?
Başla.
Kılsız göğüsüm var kanka.
<laughs> Kanka tam pezevenge benziyorsun.
<laughs> Cidden kıl olsa pezevenk olurdum da. <laughs> Ben bu mesleği hiç yapmadım bak oyunu bitirmeme rağmen.
Bu ne abi şimdi?
<laughs> Saç modelini ve rengini seçiyorsun.
Ha. Pembe saç istiyor. Pembe saç istiyor.
Lan nasıl?
Vay ana.
Süpermen mavi kıvırcık saç istiyor. Şunun mavisini istiyorsun. Ah. Thank you. Bakayım kaç dolar verdi?
Pembe, pembe saç mı?
on dolar verdi. Bir saça. Yani bence bilemedim yani.
İkile hadi yürü. on dolar mı? Oğlum. dokuz dolar vermiyor muydu diğerinde?
İyi de diğeri daha hızlıydı.
Evet ve bu daha diğeri daha hızlıydı.
Aman bu sıkıcı.
Evet.
<laughs> Sırada bekliyor gerizekalılar.
Diyecek
<laughs> Gel gidelim, şurada da bir meslek var, oraya da gidelim.
on dolar aldım.
Kanka bu arada go to gym bro yapabiliriz burada, gel.
He.
Bak gym var şurada. <laughs>
Dur kanka biraz para kazanalım.
Aynen. Abi üyelik fiyatları pahalıdır şimdi. <laughs> Yani burada kasiyerlik yapabiliyorsun.
Aha en iyisi. Bu ne?
Hello. Bunları bunları tıklayacağız mı?
Hah.
Ne yapacağız ben anlamadım. Ha, şu yandan poşet alıyorsun kanka.
Bake.
Yan sağda, ondan sonra e, tıklayıp scan diyorsun.
E sonra? Scan.
Tüm ürünler bittikten sonra done diyorsun. Bakalım kaç dolar geldi. on üç dolar geldi.
Ay ne aldın lan? Market almışsın. Ha ikinci.
Oğlum elmayı niye scanlersin ki? Fasulye almış, elma almış. Yürü git.
Dayı bütün market soydun ha.
Dayı yalnız. <laughs> Sen N P C lan! Çıplak kız geldi benim önüme.
Ne kadar veriyor peki kanka şey başına?
on dolar verdi az önce.
Ya oğlum bu ne ya? Diğerleri daha iyiydi. Çok yavaş bu.
Kanka diğerinde seviye atladın ya, ondandır. Bir tane elma için poşet istedi adam. Bakalım kaç dolar. on dolar istiyor da kanka seviye atladıkça daha çok verir ya. İlk seviyesinde en çok ne kadar para veriyorsa onu yapalım. Bir de hızlı olması da önemli tabi. Yürü git. Başka meslekleri de deneyek istiyorsan.
Dur şu siparişte bir geçeyim.
Bu arada buradan alışveriş yapabiliyorsun sen de.
Yani
Karpuz.
çıkalım mı?
Aynen. Buradan alışveriş yapıyorum, buzdolabına ışınlanıyor. Gel bir gym'e gidelim.
kırk, kırk dolar. Aha.
Gel bir gym'e gidelim. <laughs> Bas baba.
Bas.
<laughs> Koklayan değil, osuran. <laughs>
<laughs> Aha.
Run.
Beleş mi?
Beleş. <laughs> Aa, atletik oldum.
O Yeah boy.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ben biraz basmaya geçiyorum kanka.
Gece gecenin dördünde şu an spor basıyoruz.
Aha.
Bas dur lan, bas.
Şu an basıyor muyum?
Evet. Karakterimiz yoruluyor bu arada böyle yaptığında. Yavaş yürümeye başlıyor. Yatman falan gerekebilir.
Ben de döveceğim.
Yandaki yeri de.
Seni dövebiliyor muyum?
Hayır.
Dövemiyorum.
Yandaki yeri döv. Of, çok havalıyız ya. <laughs>
Evet ya.
Oğlum çok zarganayım ama basıyor. Lan ne yapıyorsun? Bu da bana basıyor.
<laughs>
<laughs> Merhaba bayan.
Merhaba bayan mı?
Çalan müziğe bak oğlum, bu ne? Bu nasıl müzik oğlum?
Klasik müzik çalıyor pavyonda. <chuckles>
<laughs> Arda dudağında bir şey kalmış.
Ya. <chuckles>
<laughs>
Ne oğlum, bu nasıl pavyon? Sadece ikimiz varız.
İçecek alak gel şuradan.
Aha. Kanka ben buldum.
Ya yürü git.
Merhaba.
<laughs> Bunda içecek alınıyordu ha.
Merhaba hanımefendi.
Ne alalım? Oğlum portakal suyu mu?
Order food.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Kanka çocuklar için işte yapacak bir şey yok.
<chuckles> Velet pavyonu.
Portakal suyu içelim gel. <laughs>
Aha, arka odayı buldum.
Arka oda mı? Geliyorum. Nereden çıktın lan yukarı?
Hı.
Ha.
Merdivenden.
Nereden gözükmüyor ki?
Bir şey gözükmüyor aynen.
Oğlum yorulmuş, enerjim kalmamış. Yukarıdaki kısımdan görebiliyorsun. Eğlence yüzde otuz sekiz. Acı, acıkmışım. Hijyenim kalmamış. Pislenmişim, bir de enerjim yok. Eve gideceğim ben.
Evet, ben de eve gidiyorum.
Şu aynen ev işaretine, ev işaretine tıklayıp go to house'da.
Yarın çalışmaya devam. Eve nereden gideceğiz? Go to house. Ha.
Bir eve gidelim, bir dinlenelim, videoyu bitiririz.
Aynen. Bir dişlerimi bir fırçalayayım.
Aynen. <laughs> Banyo falan yapabiliyorsun. Her şeyi yapabiliyorsun oyunda.
Evet gördüm.
yirmi beş Robux hak ediyor mu sence?
Yani abi çok zor para kazanılıyor kanka.
Kanka başlangıçta öyle ya. Sonradan bir siparişe sekiz bin kazanıyorsun.
Hmm.
Ben öyleyim mesela, diğer hesapta alacak bir şey bulamıyorum. Git. Sapık gibi evin önünde bekliyor ya. Gitsene oğlum.
Tuvaletimi bir yapayım abi.
Perde varsa perdeleri kapatalım şöyle. Sapık gibi evin önünde bekliyor arkadaşlar bu ya. Kapat şöyle. Heh. <laughs> Tuvaletimize bir gidelim abi. <laughs> Hatırlıyor musun? Southwest Florida'da da osuruyordu.
<laughs>
<laughs> Bu ne oğlum? Sit. Open. Sit. Ya oğlum kapalı kapalı sıçıyor bu. <laughs>
Boyfriend.
Hijyenim artması gerekiyordu ama artmıyor niyeyse. Neyse. Open. Ha, use demek lazım ondan.
Ya.
Sit deyince öyle oluyor. Use demek lazım.
Nereden görüyorsun kanka sen o değerlerini?
Kanka yukarıda yazıyor. So- üstte bir tane bir şey yazıyor. Bir bar var. Oraya tıklayınca alttan çıkıyor.
Ha, fun, hunger, acıkmışım, hijyen yüzde yüz. Oo, bir dakika.
Tamam, hijyenimi fullledim.
İyi tamam iyi.
Biraz da dişimi fırçalayayım. Lan su balonu. Su balonu yaptım. Fırlat. Yok oldu. Neyse elimi yıkayayım. Elimi niye yıkıyorum? Duştan çıktım. Dişimi fırçala. Ha. <laughs> Aç. Bu ne oğlum? <laughs> Tamam.
Enerji, fun. Nasıl eğlendirebilirim kendimi abi?
Televizyon izleyebilirsin. Televizyon kanallarını falan değiştirebiliyorum bak.
Hmm.
Sit. Turn on. Haber kanalı var. Ne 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 ne.
A haber.
A haber.
<laughs> Ne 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 ne.
Ney? Ne? Dolar üç lira mı oldu? Allah Allah. Kanal değiştir. Oo, oğlum bayağı özellik gelmiş. Eskiden böyle değildi. Watch demen lazım bu arada izlemek için. MasterChef izliyorum şu an. Oo. Ne kadar güzel ya.
Tamam ben biraz uyuyacağım. Adam geberiyor uykusuzluktan.
Çizgi film izliyor. Sabaha kadar televizyon izledik. Uyuyalım harbi.
Turn off. Heh.
<laughs> Açlıktan öleceğim. Şu pizzayı da yiyeyim bari de.
Sleep. Dur abi kapat perdeleri de. Hı, ört kapıyı da. Oh.
Evin önünde bir sapık var. Ben o yüzden kap perdeleri kap ki- kapatıyorum hemen.
Şunu da kapat. Şunu da kapat.
Uyu abi. Şunları kapatalım.
Şunu da kapat hacı. Yat baba.
Ee, ah, oh be. Mis gibi. Bir yeni bir özellik gelmiş. Rest diye. Rest ne? He. Oğlum çok fena özellikler gelmiş bu oyuna. Böyle değildi.
Hı, enerji.
Uyuyalım. Enerji artıyor. Fanım bayağı az. Televizyon bok gibi olunca eğlendirmiyor demek ki.
Tamam.
Açalım bir perdeyi.
Fazla da yatmayalım.
Hala evin önünde ya.
Kalk.
Hala evin önünde. Dayı ne istiyorsun benden? Kapat.
Tamam kanka. Geliyorum yanına.
Ben de biraz eğlencenin yollarını arayayım. La oğlum bu ne? Bir tane armut üç dolar.
Çok pahalı.
Yemek yapabiliyoruz bu arada.
Biri bana invitation gönderdi abi.
Bana da gönderdi, kabul etmedim.
Partiye partiye çağırıyor.
Kabul etme, boş ver.
Aa, abi şu şeyler çok iyi kuryeler ya.
Gel kurye olak.
Nasıl oluyor?
Gel.
Ma- Şey başına ne kadar veriyor?
O bak hay, hijyeni sıfır olduğu için bok kokuyor, görüyor musun? <laughs>
Ha. Ha. Evet.
Kanka buradaki pizzacı da istersen aşçı olabiliyorsun. İstersen de buradan kurye olabiliyorsun. Bak buradan pizzayı alıyorsun. Şurada bedava motor var. Motora atlıyorsun.
Ha. Nereye götüreceğim peki?
O ok gösteriyor seni nereye götürmen gerektiğini. Bir siparişe kanka kırk elli dolar verdi la bir sipa- siparişe.
Ya ben göremiyorum ki.
Kanka grafikleri bir arttır, belki ondandır. De telefondan oynuyorsun, ne kadar arttırabilirsin? Starter pack kaç Robux'muş? dört yüz Robux. Araba veriyor.
Ha tamam, şimdi gördüm.
Ya ama bu iş güzel de çok zahmet. En zahmetli iş bu ya.
Ama güzel para veriyor.
iki saat gitmeye çalışıyorsun falan. Gitmiyor üç saatte.
Sana mal. İlla motordan inmem mi lazım?
Yo, araba motorun içinde ben basıyorum. Başkasının siparişi olabilir kanka. Okun gittiği yere dikkat et. doksan bir dolar aldım iki siparişe.
Gel gel yukarı gel. Burada bitirelim. Sen de bir gün bu şehre hükmedeceğiz kanka.
Aynen bu şehrin ama lan bu kız niye geldi?
Kendime nasıl tıklayacağım? Oo.
Neyse lan, videoyu bitirecektik, kız yüzünden bitiremedik. Neyse arkadaşlar bir sonraki...
Hayır hayır bir saniye.
Tamam bu şekilde bitirebiliriz. Lan dans ediyor kızım, ne oluyor? Evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yani bak şu karşı tarafta şey var.
Ya siktir ne? <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Videoyu bitiriyorum.